Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız Allah'a çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar bugün Karadeniz'in meşhur lokulunu yapacağız. Gerçekten harika, muhteşem bir lezzet. Hemen malzemelere başlayalım. Evde olan malzemelerle bir yemek kaşığı yoğurdumuz var arkadaşlar burada. Yarım bardak suyum var çay bardağımla. Çay bardağım yüz milimlik ölçüsü. Yarım bardak sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Üzüm de olur, elma da olur. Burada yumurta sarımızı ayırdım. Beyazını kullanıyorum. Sarısını üzerine ayırıyorum. Kenara kaldırıyorum. Bir adet yumurtamız var. Bir tatlı kaşığı toz şekerimiz. Yarım paket kabartma tozumuz var. üç bardak unumuz var arkadaşlar. Kesinlikle harika bir lezzet. Karadeniz'in meşhur lokulu arkadaşlar. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Çayların yanına yakışan çay saatlerine gerçekten muhteşem bir lezzet. Hemen güzelce yoğuruyoruz. Her zaman dediğim gibi uzunca bir süre yoğuruyoruz arkadaşlar. Kıvamı çok güzel oldu. Yumuşak bir hamur yapmıyoruz. beş dakika yoğuracağım ben bu hamurumuzu bu şekilde. Arkadaşlar güzel yoğurmamız lazım hamurumuzu. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız.
Pürüzsüz kıvamlı bir hamur olması lazım. Yoğurdukça kendini salar hamurumuz. Bir beş dakikadır ben bu şekilde yoğuruyorum. Eğer makinanız varsa uzun süre yoğurun. on dakika yoğurun makinayla. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alıyorsunuz. Bu da bir püf noktası. Gerçekten harika oluyor. Şimdi bu kadar yeterli. Hemen hamurumuzu alalım. Leğenimizi kaldıralım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık. Şöyle eşitleyelim. dört tane beze çıkaracağım buradan arkadaşlar. Eşit yapmaya çalışın bezelerinizi. Bakın görüyorsunuz yumuşaklığını. Aşırı sert değil ama yumuşak bir hamur kesinlikle değil. Yumurtanızın büyüklüğünden küçüklüğünden de değişebilir arkadaşlar. Birazcık ununu fazla, birazcık az katabilirsiniz. Orası çok önemli değil. Kıvamını yakalamak zorundasınız. Bakın. Görüyorsunuz kıvamını. Bakın. Hemen bezelerimizi bezeleyelim. Şu biraz küçük oldu. Bu parçayı da buraya katalım. Kenara kaldıralım bezelerimizi. Üzerini kapatalım. Hemen iç harcımızı yapmaya başlayalım. Malzemelerimi buraya hazırladım. Güzelce suya ıslattım arkadaşlar kuru üzümümü. Bir yirmi dakika ıslattım sıcak suyun içine. Sonra süzgece aldım, güzelce kuruladım üzümümü. iki yüz milimlik bardakla burada iki su bardağı üzümüm var. yüz milimlik bardakla, çay bardağımla su bardağım standart ölçü arkadaşlar. Çay bardağım yüz milimlik, su bardağım iki yüz milimlik. Her zaman kullandığım ölçü. iki su bardağı üzümüm var. bir çay bardağı toz şekerimi kattım içerisine. bir tatlı kaşığı tarçınımız var.
Bir çay bardağı da cevizimiz var. Fındık da kullanabilirsiniz içerisine. Evinizde hangi malzemeniz varsa hemen bunları güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemeler birbiri içerisine geçecek. Üzümünüzü yıkadıktan sonra bir on beş dakika kesinlikle süzgeçte kalsın. Bez yardımıyla da kurularsanız daha güzel olur arkadaşlar. Islak kalmasın üzümünüz. Bu şekilde. Hemen bu harcımızı kaldırıyoruz. Hamurumuzu açma işlemine geçiyoruz. Üzerine ben şeffaf poşeti kapattım bezelerimizi. Tekrar geri kapatıyorum. Üzeri kurumasın. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Bir beş dakika dinlenmedi arkadaşlar. Ben iç harcını yapıncaya kadar dinlendirdim. Yeterli geliyor. Hemen çayın kahvenin yanına gerçekten harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Emeğimin boşa çıkmaması için. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakın görüyorsunuz. Hamurumuz o kadar güzel açıldı ki. Yeterince inceldi. Hemen bunu kaldırıyoruz. Şimdi altına birazcık unumuzu serpiyoruz. Diğer bezemizi açıyoruz. Çok çabuk yapılan bir yöresel bir tatlı arkadaşlar, lokum. Karadeniz'in meşhur, gerçekten harika, çayların kahvelerin yanına kavanozlara kaldırın. Dilediğiniz zaman çayın kahvenin yanında. Harika bir lezzet. Günlerinize yapabilirsiniz. Görüntüsüyle de muhteşem. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.
Çok dediğim gibi çok çabuk açılıyor. İlk defa hamur açanlar bile açabilir arkadaşlar. Kesinlikle. Çok kolay. Merdane ile de açabilirsiniz. Genelde benim elim oklavaya alışık olduğu için ben oklavayla daha kolay yapabiliyorum. Merdane ile de açılabilir. Bu kadar yeterli. Hemen burada oda ısısında erittiğim margarinim var. elli gram margarin yeterli gelecektir. Margarinimizi sürüyoruz. Hemen karışımımızdan her yerine dağıtıyoruz bu şekilde. Biraz daha alalım. Görüyorsunuz gerçekten harika bir vitamin deposu arkadaşlar. Şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bismillah. Hemen şöyle uçlarını birleştiriyoruz. Tekrar margarin sürelim. elli gram margarin yeterli gelecektir arkadaşlar. Ara katı için. Çok da fazla sürmenize gerek kalmıyor. Uçlarını birleştirelim. Tekrar iç harcımızdan biraz daha koyalım. Şu şekilde. Bismillah. Bak, sıkmadan kendi kendine zaten o şeklini buluyor. Kesinlikle sıkmayın.
Pişerken güzel pişsin. Hamurunuzu elinizle sıkı sarmayın ki pişerken güzel pişsin arkadaşlar. Şimdi hemen keseceğiz. Bakın görüyorsunuz. Emin olun piştiğinde harika oluyor. Kat kat tel tel. Kesinlikle harika oluyor. Hemen kesme işlemine başlayalım. Şekilli keseceğim var arkadaşlar. Onunla keseceğim. Hemen onu bulayım. Benim burada bu şekilde bir şekilli keseceğim var arkadaşlar. Bu düz olanı. Sizin evinizde yoksa düzle de kesebilirsiniz. Bu şekilde daha güzel duruyor. Lezzeti güzel olduğu kadar sunumu da bir o kadar güzel olması lazım. Bakın bununla kestiğiniz zaman bunu her yerde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha şekilli oldu. Hemen tepsimize alıyoruz. Görüyorsunuz kat aralıklarını. Şu şekilde. Şimdiden ayrılıyor katları. İnşallah denersiniz. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Diğer iki bezemi de bu şekilde açacağım. Görüyorsunuz görüntüyü. Gerçekten harika oluyor. Arkadaşlar lokullarımızı yaptık. Önceden ayırdığımız yumurta sarılarımızı sarımızı üzerine sürüyoruz. Beyazın içerisine kullanmıştık. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza göndereceğiz. Tatlılarımızı altı kızarıncaya kadar pişireceğiz arkadaşlar. kırk kırk beş dakika yeterli geliyor. Altı kızarıncaya kadar yüz seksen derece fırında pişireceğiz. Hemen sıcak fırınımıza gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi nokullarımız pişti. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir lezzet. Soğumasını bile bekleyemedik.
Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.